Şehir içi, şehir dışı fark etmez. Mesut her yerden çıkabilir.
Merkez 45-40. Az önce ihbar düştü. Bir ambulans kaçırılmış.
Mesut'un işi olmasın.
Tabii abi, rahat dursa şaşardım zaten.
Kaçması hem de babasının yardımıyla haklıyken haksız duruma düşeceğiz.
Ne olacaksa olur baba. Kendimi düşünecek durumda değilim.
Kimseye zorluk çıkartma Mesut artık. Yoksa geri dönüşü olmayacak.
Yetişmesem öldürüyorlardı çocuğu.
Allah kahretsin!
Tunç'u götürün! Tunç'u!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Köstebek öldü, şimdi sıra sizde. Sıkın lan sıkın! Canlı çıkmasın lan!
Sizle operasyona gireceğim ve bunu ekibimden ve müdürümden saklayacağım. Doğru mu anladım?
Evet, doğru anladın.
Ne içirdiniz bana?
Odada kendine gelirsin, gel.
Ailesinden para çalmasını istemiş. Başka çıplak kadın fotoğraflarına Duygu'nun yüzünü yerleştirmekle tehdit etmiş.
Ulan sen!
Yok Özcan. Senin için artık kimse yok.
Evladı için her suçu işleyebilir diye bir madde mi var? Silahını, kimliğini bırak. Açığa alındı.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.